101 denen oyunu çok oynayamadım.
Çok oynadım, çok oynardım. Aralıksız her akşam 101'deydim. Ve matematiğin nasıl gelişiyor biliyor musun?
Amelelik.
Yo.
Ulan 101 dediğin oyun amelelik.
Akıyor. Akıyor.
Istakaya diziyorsun.
Diz.
101 sayıyı tamamladığın zaman yere açıyorsun onu.
Hayır, bir kere mantığını kullanacaksın. 101 değil 34, 33 yan biri bulacaksın.
33 artı yan bilmem ne.
Heh.
Bak o kadarını biliyorum.
2.
O kadarını izledim de. Ulan ıstakaya dizdiğin taşları bir daha masanın üstüne aynı şekilde dizmeye çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Zaman kaybı.
Yo. Orada o bak şimdi Ekrem abi.
Zaman kaybı. Düz okey oyna.
Ekrem abi. Yaşadığın andan veya eylemden keyif almıyorsan sevişmek bile tat vermez insan. Bu senin dediğin sevişeceğim ama şimdi o donu sıyırırken zaman kaybedeceğim. Sütyenin kopçasını açamayacağıma geliyor, anladın mı?
Şey çıkar içinden çıkartayım işte.
İşin keyifli kısmı onu da sıyır. Ya biz ne konuşuyoruz ya?
İğrenç. Okey'den girdin nereye girdin?
Okey'den niye böyle oldu?
101, 101.
101.
101.
101 çok keyiflidir. Çünkü rekabeti yüksektir.
Değildir.
Çünkü strateji olarak çok daha fazla şey düşünmen.
Stratejik olarak bir şey düşünmüyor. Git satranç oyna. 101 ne lan?
Hayır. 101 çok stratejik bir oyun ya.
Ulan 101 10 sene öncesine kadar var mıydı dünyada?
Ve şunu biliyor muydun?
Dünyada var mıydı?
Vardır herhalde, ne bileyim.
101. O bizimkilerin uydurduğu bok bok bir oyun lan o.
Yok muydu?
101.
101'in her mahallede farklı oynandığını biliyor musun?
İşte cehalet, kimse bilmiyor ki oynamayı.
Her yerde farklı oynanır.
Lan 101 diye bir oyun yok lan.
Yandan aldığın ceza yersin tokatını.
101 diye bir oyun yok.
Var, oynuyorum.
Sen oynuyorsun da işte bizimkilerin kahvedeki boş abilerin uydurduğu saçma sapan sikindirik bir oyun.
Çok keyifli. 101 oynamak isteyen varsa arkadaşlar adres vereceğim.
Ver adres ver. Gel kahvede beraber oynayalım.
Trakya civarı diyeyim ben direkt.
Trakyacı var bilmem ne kahvesi.
Trakya civarı 101 oynamak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Ekrem abi oynamıyor çünkü. Benim de oynayacak arkadaşım yok. Teşekkürler.
Tamam. Ben de şey diyeyim kardeşim.
Tamam mı?
Satranç oynamak isteyen varsa bana iletişim.
Görencek ne kadar iyi oynuyor.
Bana DM'den yazsın. Satrancı çok iyi oynarım.
Ciddi oynuyor mu?
Evet.
Bayağı güveniyor kendine.
Yok güvenmiyorum. Yani hangi hayvanın hangi
Onu ben de biliyorum. Fil çapraz gidiyor.
bak ismini getiremedim.
At file gidiyor.
Atlaya gidiyor. Kale düz gidiyor.
Kale düz gidiyor.
Vezir bilmem ne yapıyor.
Vezir işte kafasına göre çünkü. Vezir abi.
Piyonlar tekli gidiyor, ikili gidiyor.
Bak oyundaki mesaja bak.
Kısa rok, uzun rok bilmem ne.
Oyundaki mesaj şah anca bir ileri bir geri.
Tamam.
Ama vezir istediği yere istediği şey. Bak bu çok ince bir detay.
Evet tamam. Ne? Ne ya?
Nasıl, ne anlıyorum buradan?
Ben anlamıyorum hiç.
Hiç bilimsel değil, tarihsel bakacağız.
Hiç o kadar bilimsel bakmadım satrança. Tarihsel de bakmadım.
Bir padişah düşün.
Tamam.
Padişah ya değil mi?
Tamam.
O ne derse olur lan.
Tamam. Vezir ne derse olmuyor mu?
Normalde işte sen padişah sanırsın da hep ikinci adamlardır her şeyi yöneten.
Ha.
Yani sen padişahın adını bilirsin. Eyvallah. Ama her zaman bak düşün, oyun onu anlatıyor sana.
Aydınlanıyorum dur. Tamam.
Padişah bir ileri bir geri. Piyonlar korursa korur.
Geçmiş olsun.
Ha bu tek bir ülke, tek bir toprak, tek bir krallıktan bahsetmiyorum.
Allahu Ekber.
Dünyada gelmiş geçmiş bütün krallıklar. Her zaman ikinci adam var abi.
Tamam. Tamam. Yani ben hiç şey etme, kavgasını etmeyeceğim.
Tarih.
Tartışmayacağım bu konuda.
Var tarih.
Bilmiyorum. Siktir et.
Şöyle düşün.
101 dediğin şey tarihsel hiçbir manası yok. Stratejik olarak da bir manası yok.
Var var.
101'den devam edelim de. 101 boş adamın oynayacağı iş. 201.
Döverler seni ya.
Lan dövsünler beni.
De boş mu dedin ya?
Boş insanın yapacağı şeyler.
Ulan 101'i çok severim.
101 oynamak da 101 oynamak da boş insanın yapacağı bir şey.
Siyasette de çok aktifim ya. Ben bomboşum.
Bomboş yaşıyorsun lan bu işi.
Bomboş.
Hayatı, işine.
Ben bazı partilerde il başkan yardımcılığına kadar yükselmiş biriyim.
Ya biliyorum, inşallah seni buradan biri tanır da. İyi ki de kazanmamışız.
Benim gözüm bir yerde ısırıyor mu çocuğu falan diyor.
İyi ki de kazanmamış.
Benim aday adaylığım da vardı.
Biliyorum Barış, biliyorum.
Lütfen unutmayalım yani.
Oturamadım. Yerimi yadırgadım. Şöyle oturacağım.
Hep orada oturuyor.
Götüm kocaman gözüküyor. Bacağım şöyle dur.
Senin götün mü büyüdü acaba ya?
Bir yok tam böyle oldu. Bu sefer de memelerim çok büyük gözüküyor.
Hatırlamıyorum ben senin götüne hiç bakmadım.
Baya kaslı çıkıyorum şu güzel.
Abi sen kaslı çıkmak için dar giyin.
Soyunurum da burada RTÜK şey yapar.
Soyunabiliyor musun?
Bilmiyorum ki. YouTube'da üstsüz abiler var lan, soyabiliyorsun.
Ha ne bileyim ben anlamadım.
Oğlum sen de o kadar da değil.
Kendi engelleyicisi vardır. Meme gördüğü anda kapatıyordur ne bileyim yani.
Hayır lan. Hayır. Çıplaklık yasak. Canım.
Çıplaklık işte meme çıplaklık değil. Erkek memesi çıplaklık değil bu arada sosyal medyada doğru.
Evet.
Erkek memesi serbest.
De ulusal kanalda da çıplaklık sayılmıyor.
Peki erkek mi kadın mı nasıl anlıyorlar da o otomasyon sistemiyle?
Ya kadınınki büyük oluyor.
Bir küçücük olan var, küçük olan da var.
O erkek diye yuttururlar onu oğlum.
O yer yani değil mi?
Yer tabii.
Otomasyon o kadarını algılamaz herhalde yani.
Yer tabii.
Nereden biliyorsun deme.
Şu açıdan çektiğinde benimkini kadın memesi diye şey edemezsin. Kandıramazsın da erkek.
Kılsızsa
Anladım işte, memesiz kızları, memesiz hanımefendileri erkek diye yutturtabilirsin.
bu çok çirkin bir şey bu ya.
Çok ne ya?
Cinsiyetçi bir şey bu ya. Bu şey gibi. Bak ben aklıma geldi bak çok sinirlendim.
Memelere serbestlik kardeşim.
O değil be.
<laughs> Dile gelsin böyle labada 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 oynasın, ne olacak?
<laughs> Bu
Ya bak benim canım neye sıkılıyor biliyor musun?
memeye mi?
35 senedir yeryüzündeyim. 35 senedir kıçım güneş görmedi.
Meme görmedim. Kıçın niye güneş görsün ki?
Açıya bak bakayım güzel, bir daha söyleyeceğim.
Güzel.
35 senedir yeryüzünde, bir daha söyleyeyim. 35 sene, niye tekrarlıyorsun? 35 senedir yeryüzündeyim. 35 senedir yeryüzündeyim. 35 senedir kıçım güneş görmedi. Ben buna çok üzülüyorum.
Neden üzülüyorsun? Neden görsün?
Beyaz peynir gibi la, ben beyaz ya.
Hiç mi dışarıda işemedin? Görmüşken.
Azıcık o kadar görmekle bir şey olmaz.
Ha sen yakana kadar diyorsun. E soyun.
Kapkara Çıplaklar kampına gitmek istiyorum. Ha, varmış.
Var mı öyle bir kapı var mı?
Varmış. Yunanistan'da falan.
Bayağı böyle her yerde bir şey sallanıyor.
Eller hava hep. Ha, çok güzel bir şey.
Allah Allah.
Solaryuma girdim lan. Solaryuma da bana kimse demedi ki çıplak giremezsin diye. Bilseydim çıplak girerdim.
Nasıl girdin?
Ayaktan kapanan solaryumlar var.
Bayağı kapı kapatıyorlar üstüne.
Ayaktasın. Böyle tutunuyorsun. İçeride mavi bir renk var. Solaryum.
Hayatta girmem ama.
Kremlendim böyle.
Girmem.
Şortla girdim. Desene bana lan, senden başkası yok içeride. Çıkartayım indireyim şortu, her yerimi yakayım. Bir kere girdim işte.
Girmem ya. Niye girdin ki?
Yanmak için.
Neden?
Kış günü rengim kararsın istedim. Gittim yandım.
Bir insanın çok garip isteklerin oluyor senin bazen ya.
Ben yanmayı seviyorum oğlum.
Yakayım seni. Aa, burada çok fena, çok dark bir mizah yapardım da neyse.
Ben de yaparım. Öteki dünyaya hazırlık yapıyorum diyelim.
Yok o hazırlıkla sen yetinemezsin. O sana hiçbir şey olsa yetmez.
<laughs> Hiç şey
Ne şu cinsiyetçilik konusunda ben çok gerildiğim bir konu. Bak onu kaçırmayacağım, onu söyleyeceğim.
Evet söyle.
Bu hani demin dedik ya işte küçük memeliyi yedirirsin diye.
Tamam.
Küçük memeli bir kadın erkek memesi gibi gösterir, ban yemez dedik ya sosyal medyada.
Tamam.
Bu cinsiyetçilik konusu benim çok canımı sıkıyor. Nereden canımı sıkıyor? Abi biz sadece biz erkeğiz diye, çükümüz var diye herhangi bir gece kulübüne, herhangi bir müzik olan mekana, herhangi bir eğlenceli ortama selamun aleyküm deyip giremiyoruz.
Erkeğiz.
Diyor ki giremezsin, damın yok.
Tamam.
Ulan ben bir birey olarak, bir insan olarak, cebinde yeterli parası da olan biri olarak herhangi bir mekanda o akşam içip, müzik dinleyip, ulan pezevenk neden bir erkeği oraya almak için beni bir nesne olarak görüp de damın nerede diyorsun demiyor. Bu çok sinir bozucu değil mi ya?
Değil.
Ben erkek olduğum için bir mekana girip eğlenemiyorum ya. Mesela bir konser var mekanda, bir sanatçı, bir DJ, sevdiğim biri, gidip onu dinleyemiyorsun yanında kadın yoksa.
Kardeşim damsız girilemez yere de gitmeyeceksin sen de.
Abi damsız girilebilen yerler zaten kıraathane onlar.
Kıraathane, kahvehane.
Ciddi mi öyle ya? Ben sırf cinsiyetim yüzünden eğlenemiyorum. Bok gibi bir şey bu yani.
İçeride sapıtmayacağını garantisini verebiliyor musun?
Ulan sapıtan pezevenktir. Onlar sapıtıyor diye benim gibi sapıtmayacak adam eğlenemiyor. Ayrıca kadının sapıtmayacağı ne malum? Kadınla sapıtıp gidip erkeklere yürüyebiliyor ki ben buna şahit oldum.
Aklıma çok saçma bir fikir geldi.
Ne?
Kadınlar pavyona tek başlarına gidebiliyorlar mı lan?
Gider, kadınlar istediği her yere girebilir.
Gidebiliyorlar mı?
İstediği her yere girebilirler ya.
Erkekler de pavyona tek başlarına gidebiliyor.
Mesela sen hiç kahveye gidip de alınmayan bir kadın düşünebiliyor musun? Geldi kahveye, bana bir çay ver dedi. Derler mi? Damsız giremezsin derler mi?
Demezler.
Demezler. Ben neden gece kulübüne gittiğim zaman bana yanında damın yok siktir git.
Pavyona da girebilir.
Ya şey bile oluyor.
Oğlum eğlenmeye niye gidiyorsun?
Müzik dinlemeye, alkol almaya, belki de dans etmeye bir birey olarak. Bak bazı mekanlarda, büyük mekanlar var.
Evet tamam. Var, tek bir erkek olarak girebileceğin yerler var.
Bak bazı büyük mekanlar var.
Sen sıkma canını o kadar.
Hayır.
Üstsüz abiler var orada.
Hayır. Gay barlara gitmiyorum.
Yapış yapış içerisi.
Aa,
Anladın mı? Böyle dantelli dantelli atletleri var.
çünkü sarkıyor falan.
Tıpıtı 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 oynuyorlar.
Sen nereden biliyorsun?
Belki gittim ne biliyorsun.
Gay misin?
Değilim de merak ettim ne var içeride.
Tamam. Ben hiç merak etmiyorum. Bak mesela büyük mekanlar var özellikle İstanbul'da. Sevdiğim kişiler, mesela dinlemek istediğim kişiler gidiyor.
Çok güzel insan.
Biletliyle gidebileceğin yerler. Bilet ekranında ne yazıyor biliyor musun? Kapıda geri çevirme ihtimaliniz vardır diyor.
He.
Yani adam bakacak, yanında dam yoksa hadi siktir git diyecek.
Olabilir.
Bu çok can sıkıcı. Buna canın sıkılsın rica ediyorum.
Sıkıldım ama.
Canın sıkıl.
Sırf sen mutlu olasın diye sıkılıyorum şu an.
Buna canının sıkılması lazım ya. Senin sıkılmaz, benim sıkılmazsa nereye sıkılacak bu?
Bunaldım. O kadar sıkıldım ki inanamazsın. İçimdeki bazı şeylerin yeri değişti.
Sen gay bara gitmiş bir adamsın şimdi.
Sıkıntı hormonlarım dile geldi. Dedi ki Barış dedi ya bu nedir ya dedi.
Heh, heh. Hay yaşa.
Yeter lan, ben erkek olarak bir bara girip tek başıma eğlenemeyecek miyim lan dedim.
Hay, hay. Heh.
Şu an içimden geldi de söyledim bunu.
Oh.
Kardeşim biz erkek erkeğe gidip iki tane bira içip istediğimiz müziği dinleyemeyecek miyiz lan?
Hay yaşa ya. Ben mesela tekno müziğin delisiyimdir. Tekno müzik olan hiçbir yere ben giremem mesela yanımda kadın yoksa.
Bayılırım tekno müziğe. Tiesto vardı. Tiesto değil.
DJ Tiesto.
Tiesto değil lan.
Papi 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 chulo.
Pipa piçilo, çilo çilo.
Oha onu da mı biliyorsun lan?
Oo sen... Ama nereden bilirim? Bizim mahallede biz hani küçüğüz, Beyblade oynuyoruz, top oynuyoruz ya.
Ha.
İşte Gökhan abiler falan vardı. O zamanlar herhalde benim yaşlarım.
Ha.
Onlar telefondan dinliyordu. Tuşlu telefonlardan böyle.
Ha evet evet.
Oradan biliyorum.
Tamam. Onlar tekno mu sayılıyor biliyor musun?
Onlar tekno değil. Tekno şey abi böyle.
Değil. DJ Tiesto. Tamam tekno. Şey bu Mahmut Orhan çıktı ya. Teknocu.
Ben Türk sevmiyorum.
Mahmut Orhan'ı inşallah ciddi.
Türk sevmiyorum, çok ırkçı oldu. Hani Türk teknocu sevmiyorum mu demek lazım.
Türk teknocu yok zaten.
Yoktur herhalde.
Yok.
Ben mesela şeyi çok severim.
David Guetta.
Ukrayna, Rus taraflarındakiler felaket yapıyor onları.
David Guetta teknocu değil mi?
Bilmiyorum. Teknoloji denebilir mi?
David Guetta.
Yapıyordur onu da ya adam DJ, genel DJ.
DJ. DJ'lerin geneli teknocu.
Onu da yapar.
Arabesk DJ mi var lan?
Bu şey gibi gitar çalabiliyorsun ya hani arabesk çalabiliyor mu?
Ne?
Pop çalabiliyor. Çalıyordur herhalde. Gitar elinde hepsini atmışsın.
DJ'nin arabesk çalanı olur mu lan hiç sence?
Olur.
Arabesk DJ.
Müslüm'den bir girer var ya teknoyu bir bağlar oradan.
Kendini teknoya bağlar. Hani. <laughs> Bu akşam da Müslüm çalıyoruz.
Bağlar. <laughs> Abi o çok güzel olmaz mı ya Müslüm'den?
Piçi piçi piçi. Olur mu hiç?
Mesela şey girse ben diye girse oradan teknoyu bir bağlasa var ya ben orada
He. En son sinirlenmiştim. Biraz daha sinirlendim. Kardeşim biz zaten tekno müzik izlemek için <laughs> belki izleyeceğim oğlum ben yani.
giremiyoruz. Dinlemek müzik. <laughs> Ha.
Tekno müzik dinlemek, ışık şovunu izlemek için ben tekno bara girip iki tane bira içemeyecek miyim ya?
Işık şovu. Ha. Neden?
Yanımda adam olmadığı için.
Uzvum var diye.
Ha yani.
Bu arada belki gaysin ya. Sen bir kadınla iletişim kurmak zorunda mısın ya?
Ha. Belki bineyim içeri gireceğim, erkeğe erkeğe keseceğim.
Belki ne?
Ne biliyorsun yani?
Ha. Abi cidden çok mantıksız ya. Gerçekten çok mantıksız. Ben bir kere
Tamam. Tamam. Ben bir kere girmişliğim var.
erkeklere özgürlük.
Nasıl oldu da girdiysem
<laughs> Erkekler kaç saattir yayındayız ya. Benim sigaram geldi.
58.
İyi bayağı çok. Ve ben <laughs> 3 gündür nefes alamıyorum 3 gün.
58 saattir yayındayız. 3 gün olmuş. <laughs> 3 gün.
Bu arada planladığımız konulara giremedik bile.
3 gün olmuş.
Bir saatte düşün yani.
Girmedik. Sildik. Abi son yarım saati bak. Son yarım saati bir şeyler konuştuk. Bir şey çıkartırım ben buradan.
İlk yarım saatte çok keyifliydi. İkisinden de çok güzel şey çıktı.
İkisi de güzeldi.